5 adet orta boy patatesi haşlıyorum ve daha sonra kabuklarını soyup iyicene eziyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 2 tepeleme yemek kaşığı nişasta ekliyorum ve iyicene karıştırıyorum. Koyu bir kıvam alması gerekli. Bakın bu kıvamı alana dek nişasta ekleyebilirsiniz. Telli peyniri rondodan geçirdim. Yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimle bastırıyorum. İçine sığacak kadar bir dolu tatlı kaşığı peynir ekliyorum ve güzelce kapatıyorum. Bakın bu şekilde tabağıma alıyorum. Patates toplarım hazır. Tavama bir miktar yağ aldım. İyice kızdırdıktan sonra bakın bu şekilde kızgın yağ atıyorum patates toplarımı. Her iki tarafı da güzelce kızardıktan sonra kağıt havlu serilmiş bir tabağın içerisine alıyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok pratik hem de çok lezzetli.